Geldiniz.
Canım kızım Tusem ve canı babası kankisi Mesut olarak ben bugün yine size muhteşem bir video hazırladık. Ee, bugünkü videomuz yine bir e, bölüm tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz günlerde bir bölüm tanıtım videosu çekmiştik. Hatırlarsanız bir şatoya girmiştir. Korkunç bir şato ve inanılmaz güzel bir video olmuştu. Şimdi yine harika bir video çekeceğiz ve bu çekeceğimiz yerin nereyi tanıtacağımızı bilin bakalım kim seçiyor?
Ben
Evet.
<laughs>
Haydi Tusem seç.
size ilk bir şey gösterebilir miyim? Bir hile.
Göster bakalım.
Şurada bir hile göster.
Evet arkadaşlar, şimdi kırk beş dakika bekleyeceğiz.
kırk beş dakika değil ama iki dakika.
Bölüm gelince beni uyandırın arkadaşlar. Arkadaşlar ben hala uyuyorum. Uyandım. Evet. Göster bakalım Tusem.
Merhaba.
O ne be? Aa, büyüdü o. Ne ki o?
Bu böyleydi. Bunu koyup basınca bundan böyle çıkıyor. Bu büyüyor böyle. Hatta bu büyüyor. Bak sana bir şey göstereyim.
Hile bu muydu?
Ha.
Bu nesiyle?
Bak. Böyle tırnağımı yapıyor.
Evet arkadaşlar, yine muhteşem ilginç bir bilgi aldık. Ne işimize yarayacak bilmiyoruz ama öğrenmiş olduk. Teşekkürler Tusem.
Belki bir sonraki videolarda falan korkunç bir şey yaparken kullanabiliriz.
Neden olmasın? Evet arkadaşlar, e, Tusem'in bize göstermiş olduğu küçük hile videosundan sonra hemen tanıtım videosuna geçiyoruz. Ve tanıtım yapacağımız yeri şimdi Tusem seçiyor.
Bu sefer büyük bir yer olmasını isterim çünkü bu yer üç katlı.
Bakalım. Oh my god. Evet arkadaşlar, Tusem alışveriş merkezini seçti. Şimdi ikimiz alışveriş merkezine gidip size oradan bir tanıtım videosu çekeceğiz. Bu Toca Boca'daki alışveriş merkezi acaba nasıl bir yer? Evet arkadaşlar.
Bakın baba, ben dün dediğim fare bu.
Arkadaşlar A V M'de fare var. Bu korkunç. Bir de yanında yemeği de var ve yiyor. Tatlı bir fare ama bu, değil mi?
<laughs> Bak göbeği şeyden, kalpten.
İnsan, insanlar bundan. <laughs> Evet arkadaşlar, göbeği kalp.
<laughs> Burası e, içecek, e, ne bileyim. Hatta buna binip böyle gezilebiliyor bak.
Aa, ne güzel gidiyor mu? Oo. Arkadaşlar siz de annelerinizle babalarınızla A V M'ye gittiğinde görmüşsünüzdür belki. Böyle bunlara binip dolaşan güvenlikler falan oluyor. Uuu, uuu, diye. Ee, bunu da gayet güzel yansıtmışlar. Ee,
Burada galiba bu kız çalışıyor şimdi.
evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kız artık bir çalışan oldu. Şu kız da bir müşteri olabilir mesela. Merhaba. Çok komik bir kız gerçekten.
Burası neciymiş? Ne satıyor?
Yemek var.
Merhaba, bir salata alabilir miyim? Hop, hop. İnanır mısın? Ha, yuttu salatayı. Evet, böcekli bir içecek içiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
O benim patlattığım şekerli olan içecek var ya, o işte bu.
Ha, anlıyorum. Bak bundan bizim evde de var. Evet arkadaşlar, biraz daha ilerliyoruz. Buradaki arkadaşlarımıza yol verip. Gördüğünüz gibi burada donutlar var. Abi bir tane de donut yer üstüne tatlı. Oh.
Bak.
Aa, ışıkları da yanıyor tabelaların. Harika gerçekten arkadaşlar. Buna ne oluyor? Ha, bu da yanıp sönüyor. Her şey yanıp sönüyor. Çok güzel. Bu, burası da arkadaşlar kafenin oturma bölümü.
Ay. Çok tatlı.
Ee, evet, orada bir tatlı bir bardak var. Şunu da bardak adam.
Bardak adam.
Çok sevimli gerçekten. A V M'nin diğer kısımlarına doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Burası yasaklı bölgeymiş. Bir bakalım mı?
Korkuyorum ama ya kötü bir şey çıkarsa. Aa!
Aa.
Temizlik alanıymış arkadaşlar. A V M'nin sadece çalışanlarının kullanılabildiği bir alan.
Bu ne? <laughs>
Sanırım evet arkadaşlar, burası bukhane. Evet, bukhane. Güzel.
Bak o bak o.
O burada lavabo, ellerimizi ve peçete koymuşlar kurulamamız için.
Peçete şöyle alınıyor.
Işıklar yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi. Ha, peçete alınabiliyor. Oh my god. Bir yeri sil bakalım.
Geri.
Yer ıslanmış ya, silinebiliyor mu? Silinmiyor arkadaşlar. <laughs> Peki şu tuşlara bastığımızda bir şey olur mu? Müzik çalıyor. Evet.
Dımtıs ve dımtıs. Aa.
O da ışık yanıp sönen bir şey arkadaşlar. Devam edelim. A V M'de ilerleme. Arkadaşlar burası A V M'nin terası.
Yalnız bu ne? Karga mı bu?
Güvercin.
Güvercinler bir şey çalıyor muydu ya?
Karga da olabilir. Evet, bu bir şeyler çalmış. Karga bu kesin. Güvercin çalmaz. Aman A V M'nin yarısını götür.
Evli, evlilik yüzüğü çalmış.
Aa! Tek taş bile çalmış seni gidi karga mısın güvercin misiniz?
Para.
Aa! Her şeyi çal- Arkadaşlar şu gördüğünüz kuş.
Bak jeton. <laughs>
Şu kuş. Ay pardon, bu böcekmiş. Şu kuş her şeyi çalmış. Gördüğünüz buradaki her şeyi çalmış arkadaşlar. Ne kadar ayıp. Aa, seni gidi kuşa bak sen. Tek taş bile çalmış. Evlenecek mi? Ne yapacak acaba? Burnuna tak sen tek taşı. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi diğer kuş arkadaşlar var. Bunlar ama şey, e, cici kuşlar. Yani bir şey çalmamışlar. <laughs> Cici kuş. <laughs> Cici kuşlar. Arkadaşlar bu bölüm laleden ampul de yapmışlar buraya.
Bak laleden ışık yapmışlar.
Arkadaşlar bu bölüm aslında şey, e, A V M'yi dolaşıp gelen müşterilerin buraya çıkıp böyle hava aldıkları bir ortam.
Burada da gerçek lale var. Burada bank var ama.
E, burada oturup dinlenebiliyorlar alışveriş esnasında.
Tabii ki köprü eklemişler.
Tabii bunu niye eklemiş olabilirler?
Su var çünkü.
Şılap diye suya düşmeyin diye. <laughs>
Önüne böyle geçiyorsun, önüne kocaman dere çıkıyor.
Aynen öyle, olacak iş değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi diğer katlara ineceğiz. Ee, ikinci kata bir gidelim bakalım. İkinci katta bizi neler bekliyor? Evet arkadaşlar, ben tekrar uyuma moduna geçiyorum.
<gasps> Uyandım ve bizi elma kafalılar karşıladı arkadaşlar. Ee, merhaba. Dostum, senin adın ne? Appleman. Appleman mi? Evet, belli olmuyor mu? Nasıl bir Appleman'sin sen?
Bu erkek değil, bu erkek, bu kadın.
Sen, sen, sen bana men mi dedin? Evet, men değil misin sen? Hayır, ben kadınım. Woman, woman. Oh my gosh. Ben erkeğim dostum.
Bak bunun kirpikleri yok.
Arkadaşlar, ee, şunu söylemem gerekir ki ik-, ik-, ikiniz de çok garipsiniz gerçekten. İlk defa elmadan insan görüyorum. Ee, acaba bunlar yenilebiliyor mu?
Ne?
Yenil-, <laughs> yenilmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz elma arkadaşları bırakıp bir A V M'nin diğer bölümlerinde neler var? Ufak ufak o taraflara doğru gidelim. Evet Tusen, burada ne, neci var?
Yalnız ben burada bir şey biliyorum.
İşte gizli bir hile daha var arkadaşlar orada. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama umarım bomba falan değildir, patlamıyordur.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Umarım.
Ama gizli bir bölge var orada. Tusen bunu da keşfetmiş arkadaşlar. Ee, burası neci dükkanı?
Burası hem böyle çirkin pörtlek gözlülere güzel göz yapıyor. Bir de e, yani gözleri bozuk olanlara hem e, güzel gözlük veriyor hem de böyle modern gözlükler bak.
Hı hı.
Modern gözlük veriyor. Bir de nasıl iyi bakabileceğimiz için böyle güzellik.
Gözlükçü aslında.
Hem lens falan da var bu şekilde.
Ya harika.
Göz rengini değiştirmek istersen diye.
Çok güzel. Peki bu ne?
Bu buradaki çalışan robot.
Gerçek bir robot mu bu?
Evet.
Oo. Neyse, ilginçmiş gerçekten. Gözlükçüye daha sonra tekrar geliriz arkadaşlar. Ee, burada bir perde var ama bu perde gizli bir bölüm mü bilemiyorum.
Hayır, bu şey. Kabin.
Evet arkadaşlar, çünkü biz bir mağazanın içerisindeyiz. Mağazaya gittiğimizde, üstümüzü değiştirmek istediğimizde tabii ki kabine gireriz.
Evet bak şimdi mesela.
Evet, şu an Tusem mankeni giydirdi ve mankenin üzerinde kıyafetlerin nasıl durduğuna baktı.
Ben bunu istiyorum. Bunu.
Evet arkadaşlar, eğer siz kendiniz denemek istemiyorsanız mankenin üstünde de böyle denemeler yapabilirsiniz. Mesela ben de şimdi bir deneme yapmak istiyorum. Ee, bunu çıkarayım mesela, şunu koyup bunu da kenara koyup şunu kafama koyup. Bakın ne kadar çirkin oldum. Aynı korkuluk gibi oldu. Bostan korkuluğu. Evet arkadaşlar.
Benimki daha güzel olmuştu.
Bu arada şuna da dikkat çekmek isterim. Şunu buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi mağazada üç al iki öde kampanyası var. üç tane alıyorsunuz, iki tane ödüyorsunuz.
Bak bu elektrik ışık söndürme falan.
Merhaba. Evet arkadaşlar, ışık da var. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulmadık canım. Çünkü alışverişe gelmedik. Sadece burayı tanıtıyoruz. Tıt. Ay, bizi okutmasaydın keşke. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada mol alışveriş sepeti var. Bununla alışverişinizi yapıp atıyorum şöyle mesela buradan bir alışveriş yaptınız. Bunun içine koyup böyle taşıyabiliyorsunuz. Ee, evet, elma kafalıların oraya geldik yine.
Bak Pinkberry.
Elma. Aa, arkadaşlar bir yoğurtçu var burada. Nasıl alınıyor acaba, bir denesek mi? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Tusem her şeyi biliyor. Harika, üç katlı bir e, oha, dört katlı mı oldu o? İnanılmaz. beş bu istediğin kadar ola... İnanam. Arkadaşlar Tusem yoğurttan bir e, şey yaptı. Kule.
Al sen de.
Ve e,
Sen insansın en azından.
Vay, gördüğünüz gibi bir kere de arkadaşlar siz siz olun, aldığınız yoğurdu kutusunu yemeyin.
Gel paket. Yoo! Baba.
Arkadaşlar şu an inanamıyorum.
Bankayı savaşıyorlar bu arada.
İnanamıyorum. Tavana kadar altın ve para dolu arkadaşlar.
<laughs>
Aa, harika. Arkadaşlar biz parayı bulduk. Kendinize iyi bakın. Artık video çekmemize gerek kalmadı. Aranızdan ayrılıyoruz.
Elmas.
Ne o? O inanmam.
Elmas.
Pırlanta mı o?
Bak iki tane hem de.
Arkadaşlar gerçek bir elmas ufacık çantadan neler çıktığına inanabiliyor musunuz? Wow. Gerçekten dehşete kapıldım arkadaşlar.
Bak baba biz artık güvence video çekmiyoruz.
Evet, videoya gerek kalmadı arkadaşlar. Parayı bulduk. Hoşça kalın. <laughs> Merhaba.
<laughs> Şuna bak.
Ee, şu an hiç kendimizde değiliz hanımefendi gerçekten. Şu an bir sürü para bulduk ve bu adam mı?
Hanım değil ki bu adam. Evet baba dedim.
Ben neden bu hanımefendilerle...
Ben birazcık rahatlamak istiyorum.
Evet, gerçekten garip konuşmalı bir adam. Aa, ana adama bakın arkadaşlar, bakım yaptıran bir adam. Yani, aa, titriyor. Masaj da oluyor. My Little Pony. Pony var burada. O da yanıp sönüyor. Bu ne?
Bunları dökebilirsin.
Aa, bunlar dökülüyor arkadaşlar. Ne işe yarıyor?
Bak oje de var.
Hani oje? Aa.
Ama normalde sürülmüyor. Sen sürmüyorsun.
Arkadaşlar erkekler oje...
Bir de <laughs> bak rahatlamak için şarap.
Ne yapıyorsun? Görmüyorum ki. Oo. Arkadaşlar alkol e, kullanmayın. Alkol zararlıdır. O yüzden e, alkol videoları da izlemeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada e, bir yere geldik ama buranın ne olduğunu ben çok anlayamadım.
Burası çocuk reyonu.
Nasıl bir çocuk reyonu?
Mesela çocuklar için alışveriş yaparken mesela şu bebek için şunu aldım.
Hı. Aa, emzik.
Böyle bu kız için bunu.
Aa, harika.
Bak.
Arkadaşlar çocuk bölümüymüş burası.
Böyle. Hatta çocuk tuvaletleri var renkli renkli bak.
Aa, inanamıyorum. Peki şey diyeceğim.
Gördün mü?
Bu şimdi çocuk. Şimdi bu bebek. Bu da çocuk. Bunların anası babası yok mu?
Bak babası.
Bu babası mı?
Evet.
Babasına bak bakayım, çocukla benziyor mu? Hiç benzemiyor.
Saçlı renkleri aynı baba.
Evet arkadaşlar, çocuğu rafa koyuyoruz. Belki gelip birisi alır. <laughs> Satılık çocuk var arkadaşlar.
Yalnız hediyenin içinde ne var?
Açılıyor mu?
Oyuncak varmış.
Al baby. Kafana tak. Takılmıyor galiba.
<laughs>
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk amca.
Bakın burada da e, ıslak mendil var, bezler var. Bak bebek bezi. Sonra böyle biberon var.
Evet arkadaşlar, biberonlar.
Bak sosis. <laughs>
Sosis ne be? Ben bir sosis göremiyorum arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Aa, ne kadar garip bir sosis. Bu da garip fare. Evet arkadaşlar, çocuğu bildiğin reyona koyduk. <laughs> Çocuğu reyonda eşya gibi oldu, baksanıza.
Ben e, şey yapmak istiyorum. Daracığım birazcık.
Evladım in oradan.
Ben inmek istemiyorum.
Çocuğum insene, salıncak gerçek değil.
Anne. <laughs>
Keşke kucağıma inmeseydin. <laughs> Gerçekten çok garip arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi uçan kıyafetler bile var.
Bu bulut çok tatlı.
Bulut da gör Aa, bulut da yanıp sönüyor. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, bu kattaki görüntüler de bence bu kadar yeterli. Ee, şu paralarımızı biz e, toplamaya giderken siz de birinci kata doğru yola çıkın arkadaşlar. Hadi hadi gidelim, paraları toplayalım hadi.
Ben uyumam adına.
Oo, bir sürü paramız.
Piş piş piş.
Evet arkadaşlar, saatlerdir uyuyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, uyandık ve bizi ne karşıladı? Woohoo! Scooter Kemal.
Um, Summer pill this body.
Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, ne dediği de belli olmayan bir arkadaş. Şu an zannedersem fotoğraf çekildi.
See.
Oh my god, A V M hatırası bir fotoğraf çekildi arkadaşlar.
Ama her şeyi almışlar ya.
Yine en son kısma geldik arkadaşlar.
Bir bunu almamışlar.
Za-
Yalnız bilgisayarlar süper. <laughs> Ben çok beğendim.
Sanırım arkadaşlar burası bir teknoloji marketmiş ama birisi gelip her şeyi almış ve hiçbir şey kalmamış.
Ben, bence alanlar çok zengin.
Arkadaşlar bakın, şu tuşa basınca suratı bir garip oluyor.
Evet. Merhaba, ben buranın küçük çalışanıyım. Bak, burada benim annem var. Merhaba.
Aa, ne kadar garipler. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulmadık. Teşekkürler. Biz gidiyoruz zaten. Kendinize iyi bakın. Çünkü burada hiçbir şey kalmamış. Herkes başkası almış galiba. Aa, kredi kartım da var. Bugün de hep ya para buluyoruz ya kredi kartı. Arkadaşlar arkadaki ekranı bile oynatabiliyorum, baksanıza. Wow.
Değişik bir yer valla.
Evet arkadaşlar, burayı ben çok sevmedim. Hemen bu tarafa geçelim. Burası da bir fotoğrafçı. Ee,
Aslında bu şeyler yani scooterlar bak burada.
evet arkadaşlar, aslında bir scooter park alanı var orada ama göreceğiniz gibi şurada scooter park yeri var. Ama çocuklar gitmiş ortalıklara atmışlar. Bu çocuklar da gerçekten neden böyle yapıyorlar anlamakta güçlük çekiyorum. Burası bir fotoğrafçıydı. Bunu söylemiştik size. Yine aynı bir fotoğraf daha. Bu ne? Solucan gibi bir şey. Aa, ışıklı yılan. Yılanlı ışık.
Bak burada bu süs var. Burada merhaba gerçeğim ben. Gerçeğim ben.
İnanamıyorum arkadaşlar. Sanırım bir insan üstlerine e, kutu gibi bir şey girmiş.
Uk, uk, uk. Ben benim değil kurbağasıyım. Ben e, o yerden kaçtım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kurbağa çok garip. Gerçekten çok garip bir kurbağa. Ee, bu da ne? İşte bizim en sevdiğimiz arkadaşlar.
<laughs>
Gördüğünüz gibi çok tatlı bir faremiz var arkadaşlar. Ee,
Cinsiyet şeyim o ne be?
ne o?
Hamilelik testi mi? Benziyor ha.
Ah arkadaşlar, ah gördüğünüz gibi kalemi bile öyle şeyler sanıyor artık.
Aa.
Benim kızımın artık kafası iyice şaşkınlık hale geldi video izlemekten. Ah! Woohoo! Arkadaşlar kaydıraktan fare kay fare kayıyor.
Fare kayıyor. Allah Allah almıyor. Bak bu da ışık.
Woohoo!
Aa değil mi?
İnanın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da bir e, arkadaşlar bu oyundaki en güzel şey bedavadan para dağıtıyor. Bakın A T M, aha bozduk.
<laughs> Aha.
Arkadaşlar A T M bozuldu. Parayı verelim.
Heh, ah yine.
Fare para yiyor. Kurbağa da yesin. Hadi parayı yediniz yine. Sizi gidi küçük fareli kurbağalar. Neyse, bu tarafa doğru gidelim. Sa Aa, en sevdiğim bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Burası ne biliyor musunuz?
Çiçekçi.
Evet, tam bir çiçekçi, botanik bahçe.
Yalnız baba şuradan bak böyle bir çiçek var ya bu.
Evet. Hah! Arkadaşlar gördüğünüz gibi yiyen bir çiçek var burada.
Bu da yiyebiliyor.
Dikkat edin, parmağınızı da ısırmasın.
Hani o ağızlı çiçekler var ya, işte o.
Evet. Diye. E, et.
Parmağımı da ısır.
Arkadaşlar bu çiçekler bildiğim kadarıyla et falan da yiyorlar. O yüzden e, çok yanaşmasanız iyi edersiniz bence. Şimdi burada ne yapılıyor arkadaşlar?
Baksana havalandırma boşluğu bile şeyli, yapraklı.
Yaprak ve çiçekçiye özel olmuş.
Çok güzel.
Buradan arkadaşlar bir saksı alıp, atıyorum buradan bir toprak alıp bu toprağı bunun içine dökemiyorsunuz gördüğünüz gibi.
Baba ben A Allah ben çok korktum. Bakın. Bu yiyebiliyor mu? Yiyemiyormuş.
Tabii ki yemez çünkü o bir saksı.
Yüzü var. Yüzü var ama.
<laughs> Arkadaşlar çok video izlemekten kızım onu yüz gibi görüyor.
Bak yüzü var. Vallahi yüz.
Yüz ama şey o sonuçta yani saksının üstüne yüz, yüz çizmiş olabilirler yani.
Vallahi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar göster Tusem nasıl kum koyuluyor şey toprak.
Birazcık e, sinek ilacı sıkıyorum çünkü sinek ilacı sinekler konmasın, çiçeğimizi bozmasın.
Evet arkadaşlar ama şu an gördüğünüz gibi çiçek yok zaten. Biraz birazdan ekeceğiz.
Şunu da
Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanamıyorum. İnanamıyorum. Arkadaşlar Elisa harika bir çiçek hazırladı. Wow. Bir tane daha yapar mısın? Çok merak ettim. Çok güzel oldu.
hangi saksıya yapayım?
Şundan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi toprağı içine koyuyor. Ee, yine aynı çiçekten olacak sanırım.
Nereden?
Suluyor. Ama bu sefer olmadı çünkü içi kum dolmadı arkadaşlar. Toprağı doldursaydı eğer olacaktı.
Evet, toprağımız ama yok.
Toprak koyamadı. Hayır var mesela burada bence toprak var. Bak sen koyamadın.
Heh.
Arkadaşlar.
Ya ben koyamamıştım. Dur şuna yapayım da. Hatta başka çiçek ekeyim.
Aa evet arkadaşlar biz yanlış yapmışız. Zaten hazır var olan toprağa tohum ekledik şu an. Tohumu ekleyip üstünü suladığınızda çiçek oluşuyor. Harikaydı gerçekten.
Şunlardan yapayım mı?
Evet çok güzel. Bir tane daha yapar mısın? Çok eğlenceli.
İstersen şunlardan yap.
Olur. Evet arkadaşlar toprağı alıyoruz. Bir tane tohum atıyoruz içine.
Şundan yapacağım.
Evet arkadaşlar tohumu attıktan sonra suluyoruz ve az sularsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuyor çiçek. Tam sulamanız lazım. Tam suladığınız zaman pırçık diye bakın hemen çıkıyor. Gördüğünüz gibi şuradaki üç tane çiçeği biz yaptık arkadaşlar. Harika bir çiçekçi videosu daha çekmiş olduk. Ve arkadaşlar A V M'deki bu bölümü bitirdik. Bugün sizlere muhteşem A V M'mizi tanıttık. Şimdi e, Tusem
E başka kat yok.
bir şeyler söylemek ister misin?
Kanalımıza
Abone olun ve like atmayı da unutmayın.
aynı zamanda yorumlara da lütfen yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Sizin evinizde
Ve zil, zil tuşunu açın, her gün bildirim gelir.
aynen öyle bildirimlerinizi açarsanız videolarımızı izlemeye devam edersiniz. Aynı zamanda yorumlara da şunu yazın. Sizin evinizde çiçek var mı? Siz çiçekleri suluyor musunuz? Ve hiç büyüttüğünüz bir çiçek oldu mu arkadaşlar? Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ben Mesut
Ben de Tusem.
ve Tuse Mesut T V'de bu videoyu da bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.